Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Sonic Speed Simulator oynayacağız. Karakter bulma nasıl olacak size bugün göstereceğim. Evet. Şimdi ilk olarak şuradan buradan değil. Buradan kodları kullan da Riders diye yazacaksınız. Size bir tane Sonic'ten karakter verecek. Sonraki de şöyle şuraya gidelim. Ay. Şöyle şuradan zıplayacağız. Buradan gittiğimizde şöyle bir yer olacak. Oraya yetişemedim. Bir dakika. Şöyle böyle gideceğiz. Oradan geçtiğimizde kartı, Sonic'in gerçek kartını alacağız. Sonrasında Tails nereden alınıyor? Şuradan size göstereyim. Kolayca gitmek istiyorsanız şuradan gideceksiniz. Buradan geçiyoruz. Sonrasında buradan gittiğimizde şuradan şöyle şuradan geçtiğimizde durun. Arkadaşlar şuradan atlayacağız. Sonrasında oradan geçtiğimizde şuradan şuradan gidecek. Sonrasında şu üstte bir tane kart bulunacak. O işte Tails'ın karakteri. Sonrasında üçüncü dünyaya gittiğimizde orada Knuckles'ı bulacağız. Knuckles da çok basit zaten alması. Buradan parkuru, bir dakika pardon. Buradan geçeceğiz. Şuradan şöyle atlayalım. Şöyle şuradan olmadı. Evet, şuradan şöyle geçiyoruz. Buradan geçtiğinizde göreceksiniz. Burası Knuckles'ın haritası.
Evet arkadaşlar, şuradan şöyle gideceksiniz. Şuraya geldiğinizde, bir dakika. Evet arkadaşlar, şuraya gittiniz mi hemen şuradan şöyle atlıyorsunuz. Sonrasında durun. Sonrasında şöyle şuradan atlayacaksınız arkadaşlar. Sonrasında şuradan şöyle şuraya gideceksiniz. Sonrasında buradan geçtiğinizde şuradaki rampaya gidiyorsunuz. Ve sonrasında bir tane orada hız rampı var. Oradan geçtiniz mi bir tane orada taş yer var. Orada işte şeyin Knuckles'ın kartını alırsınız. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Abone olursanız çok sevinirim. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay.